Merhabalar, Denge Hukuk'tan avukat Enis Baki ben. Bugün sizlere kiracının kira bedeli veya aidat gibi yan gider ödeme borcunu ihlal etmesi halinde kiraya verenin başvuracağı hukuki yolların neler olduğunu açıklayacağım. Buna ilişkin olarak Türk Borçlar Kanunu'nun genel hükümler kısmının üç yüz on beşinci maddesinde kiracının kira bedelini muaccel hale gelmiş, yani vadesi gelmiş olmasına rağmen kirayı veyahut da aidat gibi yan giderini ödememesi halinde kiraya verenin hangi yola başvuracağına dair bir düzenleme bulunmaktadır. Bu düzenlemeye göre kiracı kiralananın tesliminden sonra vadesi gelmiş bir kira borcunu ifa etmez ise bu durumda kiraya veren kiracıya yazılı olarak süre verecek. Bu süre içerisinde kiracının kira bedelini ödememesi halinde sözleşmeyi feshedebileceği hüküm altına alınmıştır. Uygulamaya bakacak olursak kiracı kira bedelini ödememesi halinde, vadesi gelmiş bir kira bedelini ödememesi halinde kiraya veren bu durumda kiracıya noter kanalıyla bir ihtar çekebilmektedir. Ve bu ihtarda muhakkak ödenmemiş olan kira bedelleri belirtilmeli ve belli bir süre vermelidir. Vereceği süre de yine Türk Borçlar Kanunu ilgili maddesinde belirtilmiştir. Konut ve çatılı iş yeri kiralarında bu süre en az otuz gün olmalıdır. Genel hükümlere tabi, örneğin bir araç kiralanması mevcutsa araç kirasına ilişkin olan sözleşmelerde en az on günlük bir süre vermek kaydıyla ve bu süre içerisinde kira bedelinin ödenmemesi halinde muhakkak kira sözleşmesini feshedeceğini bildirmelidir. Kiracı, kiraya verenin vermiş olduğu bu süre içerisinde kira bedelini ödememesi halinde bu durumda kiraya verenin bir takım hakları bulunmaktadır. Bu haklar kiralananın teslim edildiği şeklinde geri alınması bunlardan bir tanesidir. Diğer bir hakkı ise kiraya verenin uğramış olduğu zararları kiracıdan tazmin etme hakkıdır. Kiraya veren kiracının temerrüde düşmede kusurlu olması ve buna bağlı olarak herhangi bir zarara uğramışsa bu zararı tazmin edebilecektir. Örneğin vaktinden altı ay önce bu sebeple kira sözleşmesi sona ermişse bu durumda bu altı aylık sürede de kiraya veren herhangi bir yeni bir kiracı bulamamışsa bu altı aylık kira bedelini veyahut da yeni bir kiracı buldu ancak bu kira bedeli düşük bir kira bedeliyle yeni bir kiracıyla kira sözleşmesi akdettiyse bu aradaki farkı eski kiracısından rücu edebilmektedir. Bugün sizlere Türk Borçlar Kanunu üç yüz on beşinci maddesi uyarınca kiracının kira bedelini ödememesi halinde kiraya verenin başvuracağı hukuki yolun ne olduğu konusunda bilgi verdim. Önümüzdeki videolarda yine, yine kira hukuku ile ilgili bir, bir takım bilgilendirmede bulunacağız. İyi günler dileriz.